Arkadaşlar iyi akşamlar, herkese merhabalar. Gelin birlikte iki tane şirket inceleyelim. Biri Doğan Holding, diğeri Vestel arkadaşlar. Şimdi Doğan Holding'de biz baktığımız zaman toplam hasılatta yirmi dokuz milyarlık bir artış görüyoruz. yüzde iki yüz dokuzluk, yüzde yetmiş dokuzluk esas faaliyet karında bir artış görüyoruz. Yani satışlarını üçe katlamış ancak karını katlayamamış. Enflasyon karşısında kötü bir rakamdan bahsediyoruz aslında baktığımız zaman ama şimdi finansal olarak inceleyeceğimiz zaman güzel yerlere geleceğiz. Onu da söyleyelim. Burada FAVÖK'te arkadaşlar yüzde doksan dörtlük bir artış var. Bu da çok güzel. Net dönem karı da FAVÖK'e yakın bir oranda artmış. Zaten net dönem karının FAVÖK'e yakın oranda artması bizim için ekstra pozitif oranda yansıyan bize şeylerden birisi. Burada duran ve dönem varlıklarda bakın ikisini topladığımız zaman ne yapıyor? elli sekiz milyar, on üç milyar alacak çıkalım. Ee, ne kadar kaldı? kırk beş milyar, on beş milyar da alacaklı pozisyonda, net borç pozisyonunda arkadaşlar altmış milyar gibi bir rakama tekamül ediyor. Ancak öz kaynaklar otuz milyar. Şimdi burası neden böyle? Şirket bilgilerine geldiğimiz zaman bakın burada neyi görüyoruz? Şirketin e, bağlı ortaklıklar ve iştirakleri, işte bu buradan gelen bir durum arkadaşlar. Burada da şirketin bağlı ortaklıklar ve iştiraklerinde adamlar neler yapıyor? Hemen bir bakalım. Holding şirketi e, ithalat, ihracat var, hayvancılık var. Bunlar yüzde yüz olanlar. Yayıncılık, turizm, motorlu taşıt ticareti, otel, işletme ve destek hizmetleri, gayrimenkul yönetimi, radyo yayıncılığı diyor. Onun dışında da yüzde otuz üç ortaklıklı elektrik üretimleri var arkadaşlar. Kablolu T V ortaklıkları var. Bunların hepsi de yatırım var, oto yedek parça üretimi var gibi bir sürü sektörde arkadaşlar iş e, şey yapıyorlar, faaliyet gösteriyorlar. Şimdi özet rapor kısmında bunu görüyoruz. Ayrıca biz fon pozisyonlarını kontrol ediyoruz. Şimdi fonun büyüklüklerine bakacak olursak büyük fonların aldığım alım pozisyonuna geçtiklerini, ağırlıklarını arttırdıklarını görüyoruz son bir ay içerisinde. Yani kısa vadede DOHOL, Doğan Holding bize güzel bir kar kazandırabilir mi? Evet, kazandırabilir. Şimdi azaltan iki tane fon var. Bu fonu da incelediğimiz zaman bakın birincisi F I T. Buradan geldiğimiz zaman bir yılda yüzde doksan birlik bir getiri getirmiş. Çok güzel bir getiri değil arkadaşlar. Bir de F P H'a bakalım. Bir yılda yüz on beş, yüzde yüz on beşlik bir getiri getirmiş arkadaşlar. Bu biraz daha şey, nasıl diyeyim ben size, getirisi biraz daha güzel bir fon. Ee, ancak ağırlığındaki e, azaltma da çok fazla değil gibi gözüküyor. Ne kadar F P H'a bir bakalım. bir doksan ikiden bir otuz sekize düşmüş. Yani çok yüksek değil, çok düşük de değil.
Ancak e, bu rakamlar birazcık e, nasıl diyeyim ben sizlere arkadaşlar, birazcık sıkıntı. Ancak karşılayan olduğu için tekrardan üstel yönlü bir hareket beklememiz olası gibi geliyor. Peki <coughs> gelir tablosunu bir inceleyecek olursak burada da neyi göreceğiz? Finans sektörü faaliyetleri hasılatı beş buçuk milyar, toplam hasılat yirmi dokuz nokta bir milyar. on yedi milyar maliyet var arkadaşlar. beş nokta sekiz milyar brüt kar var. Burada e, gelirlerde faiz, ücret, prim, komisyon, yani sektör çok olduğu için gelirleri e, farklı kalemler altında nitelendirmek gerekiyor. beş buçuk milyar gibi bir rakam var. Brüt kar zararda da altı nokta dört milyar görüyoruz. Şimdi genel yönetim giderlerinde bir milyar, pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinde bir buçuk milyar gider görüyoruz. Araştırma geliştirme çok yüksek bir rakam değil, çok da zaten şey değil. Diğer faaliyet gelirlerinden çok güzel üç nokta altı milyarlık bir gelir görüyoruz. Zaten ana şeyinde medya grubundan öyle çok fazla bir kar ettiğinde açıkçası şey nitelendiremeyiz zaten hani satışlarına oranla. Ancak e, bağlı ortaklık ve iştiraklerinden çok güzel karlar ediyor. Yani holding olarak baktığımız zaman mesela bir Koç Holding'i de düşün. Araç kiralama şirketleri var, bilmem neleri var. Bir sürü sektörde faaliyet gösteriyorlar. Bu sektörleri de mesela Anadolu Grubu Holding'de de söylemiştik. Kia'nın yüzde yüz sahibiydi, yedek parça üretimi yapıyordu falan filan. Yani holdingi tanımamız gerekiyor. Şimdi Doğan Holding de bu. Bizim için tek sıkıntı olan şey nedir? Aile şirketi. Aile şirketlerinden <laughs> birazcık korkmakta fayda görüyorum. Çünkü neden? Aile içi sıkıntılar bile holding fiyatlarına geri geliyor, yansıyabiliyor arkadaşlar. Peki bunun dışında teknik olarak Doğan Holding'e bir bakacak olursak biz ne görürüz? Hemen bir inceleyelim. Şimdi Doğan Holding'de bakın şöyle bir testere piyasası görüyor muyuz? Evet görüyoruz. Zaten buranın hedef fiyatında, zaten hedef fiyatını da söyleyeceğim şimdi arkadaşlar size. Hadi şöyle düşükten aldığımızı varsayalım. on bir doksan sekiz on dört seksen altı arası bir e, neyi görüyoruz arkadaşlar? Testere piyasası. Bu testere piyasası daha sona ermiş değil. Bunun on dört seksen altının kırılımından sonra buraya alarmınızı kurarsınız ve kaçırmazsınız. Bakın buradaki dipten testereye olan başlayan kısımda şöyle bir trend çizgisi çekersiniz. Ondan sonra bu kırılımın geldiği yere koyduğumuz zaman zaten Fibonacci seviyelerimiz bize nereye veriyor? on yedi buçuk lira seviyelerini veriyor. Güzel bir bilançoda açıkladı zaten. Ancak hedeflerde on dokuz yirmi lira seviyelerine kadar Doğan Holding'in gitmesini bekliyoruz. Zaten ben daha öncesinde Doğan Holding'den bahsettiğim zaman ilk hedefinde on dört on beş bandının geleceğini sizlere söylemiştim. Bakın eski videoları açın dinleyin. Eğer ki tutanı bilen olduysa güzel karlar elde etti arkadaşlar. yüzde otuz yüzde otuz beşe varan karlar elde edildi. Burayı söyledik yani biz. Daha önce paylaştığımız zaman video nerede hangi gün paylaştım hatırlamıyorum. Açın kanaldan eski videolardan da bulabilirsiniz. Şimdiki hedef fiyatında ise Doğan Holding'in on yedi yirmi lira bandını çok rahat söyleyebiliriz. Peki şu an alınmış olsa bakın bize ne kadar kazanç sağlar? yüzde yirmi beşlik bir kazanç sağlar. Eğer ki testere piyasasının dibine yakın alsak yüzde kırk beşlik bir kazanç sağlar. Bu stop edip buralarda alsak altmış dörtte arkadaşlar bu sefer ne olacaktır? Yüzde, e, yani on yetmiş seviyelerine kadar stop etti diyelim, düştü. Bu sefer yüzde altmış beş yetmişlik bir kazanç sağlayacaktır. Ancak en garantisi bu testere piyasasıyla uğraşmamak. Bir an önce gitmesi için on dört seksen altının kırılımını bekleyip alarmlarımızı buraya kurup arkadaşlar e, buranın kırılımı geldikten sonra bu hisseyi gönül rahatlığıyla alıp kısa vadede e, güzel yüzde yirmi yüzde otuz beş arası bir kar elde edip size eyvallah bana da eyvallah dememiz gerekiyor. Şimdi Vestel'i bir inceleyelim. Doğan Holding'de düşüncelerimiz bu şekilde. Şimdi Vestel'i inceleyecek olursak bir yudum kahvemizi alalım, inceleyelim. Şimdi satışlarda yüzde elli sekizlik bir artış var. Buna rağmen brüt karda yüzde yetmiş dörtlük bir artış var. Bu da güzel. Esas faaliyet karında iki nokta, yüzde iki bin dört yüz seksen altılık bir artış var. Ya bu nasıl bir şey? Şimdi bunu yüzde on dörtlük öz kaynak artışı var. Net dönem karında da azalma var. Şimdi burada bizim gelir tablosunu muhakkak ve muhakkak incelememiz gerekiyor. Buradaki bizim gözümüze çarpan ilk nokta şu. Bakın e, yurt içi satışlarda bir artış var. On, yani bir e, önceki çeyreğe göre yüzde altmış yedilik bir artış var. yirmi dört nokta yirmi beş milyara yakın arkadaşlar. Yurt dışı satışlarda da keza yine aynı. Yurt dışı satışları bir tık daha az artmış ancak güzel. Şimdi altmış bir milyarlık satışın kırk dört milyarı maliyet zaten. Yani bize kalıyor on yedi buçuk milyar arkadaşlar. Bu da ne kadardır? E, dörtte biri desek yüzde yirmi beşe eder. yüzde yirmi beşlik bir kar marjıyla şirket çalışıyor diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Yani çok yüksek değil, çok düşük de değil arkadaşlar. E, hatta yüzde yirmi beşten bir tık daha fazla e, olabilir. Neyse. E, burada biz neyi görüyoruz? Geçen döneme göre genel yönetim giderlerinde çok büyük bir rakam artışı var. Sürekli de bakın genel yönetim giderinde bir artış görüyoruz. Bir geçen sene e, ilk çeyrekte bu düşmüş arkadaşlar. Onun dışında hep artarak gidiyor. Bunun yanı sıra pazarlama ve dağıtımda gerçekten büyük bir artış görüyoruz. Bu da büyük gider kalemlerimizden birisi.
Bunun yanı sıra diğer faaliyet gelirleri bir nokta sekiz milyar, diğer faaliyet giderleri sekiz milyar. Hmm, diğer faaliyet giderleri çok kötü. Peki buraya geldiğimiz zaman şirket bilgilerine bir gelelim. Bakalım burada bu adamlar ne iş yapıyor? Hemen üstte de zaten e, görebiliriz de. Yani burada yazmamışlar. Buzdolabı, e, çamaşır makinesi, Vestel Komünikasyon Sanayi ve Ticaret A Ş. Ondan sonra ne diyor? Üretim, ürettiği yerlerin yurt içi, yurt dışı pazarlanma ve satışı, beyaz eşya satışı, savunma, hidrojen, yakıt pili, uzay ve dijital sağlık teknolojileri, teknolojileri, askeri ve sivil alanlarda yazılım geliştirmek, yazılım bile var adamlarda. Ondan sonra İsviçre'de pazarlanma ve satışı var. Hmm, bakalım farklı bir sektör var mı? Operasyonel kiralama, kiralama var. Başka başka başka. Maden metalürji var. Bu eksikti <laughs> zaten. Hizmet sektörü var arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir şey görmüyoruz. Aynı zamanda burada gelir tablosuna baktığımız zaman bu adamların bakın diğer faaliyet gelirlerinde bir nokta sekiz milyar gelirleri var. Diğer faaliyetlerinden de sekiz milyar giderleri var. Yani altı nokta iki milyarlık bir gider artışı var. Bakın geçen döneme göre kıyaslayacak olursak neyi göreceğiz burada? Gelirlerde bir artış var. Gelirlerdeki artışla aynı oranda giderlerde de artış var. Yani yaptığı diğer kalemlerde çok fazla başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Peki rakip analizi kısmına geldiğimiz zaman bakın burada biz hemen bir inceleyelim Vestel'i. yirmi bir milyar piyasa değeri görüyoruz. Adamların on üç milyarlık bir on dört milyarlık bir neyini görüyoruz burada? Ee, öz kaynaklarını görüyoruz. Geriye kalıyor yedi milyar. FAVÖK'e baktığımızda sekiz dokuz ayda kendini amorti ediyor. Net dönem karına baktığımızda ise on dört yılda amorti ediyor. Tamam. Diğer iştiraklerine dahil edecek olursak bakın seksen yedi milyar duran ve dönen varlıkları var iştirakleriyle birlikte. Finansal borçları çıkalım altmış milyar. Ee, şeyi de çıkalım arkadaşlar, yirmi beş milyar daha çıkalım. Ee, ne kalıyor geriye? otuz beş milyar gibi bir rakam kalıyor. otuz, otuz beş milyarı gördüğümüz zaman şimdi yirmi bir milyarlık piyasa değeri aslında ucuz. Ancak bu adamın yaptığı diğer işleri ya bırakması gerekiyor ya da o işlerde daha güzel karlar elde etmesi gerekiyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Tabii e, geçen seneye oranla bakın geçen sene satışlarda e, otuz dokuz milyon satışları var. Esas faaliyet karı rezalet ötesi. Gerçekten otuz dokuz milyonluk satıştan bu kadar kar edilmez. Rezalet ötesi. Tabii enflasyon ve e, üretim Farkları falan da var. Yani brüt kâra bakacak olursak peki brüt kâr kısmında neyi görüyoruz? Satışların maliyetini çıkartıyoruz ya. kırkta birmiş arkadaşlar. Yani bire dört oran var. Burada ise neyi görüyoruz? altmış sekiz milyar. bire dört olsa on beş gibi, yani karlılığını arttırmış. Güzel. Hani buradan güzele gidebiliyoruz. Ancak iştiraklerindeki karı arttırmadığı için bizim için biraz daha sıkıntı olarak görüyor. Peki teknik olarak inceleyecek olursak Vestel'de. Vestel'de biz neyi görüyoruz? Şimdi şu anda genel olarak bir yükselen kanalın içinde hala bu şekilde devamını sürdürmekte. Desteğe daha var mı? Var arkadaşlar. Şu anda ne yapıyor? Bir testere piyasasından bahsedebilir miyiz? Bakın burada. Hemen şu kısa vadede şurayı bir inceleyelim. Burada bir testereye girmiş diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz tabii ki de. Ancak bu testerenin girmesi için şu seviyelerin biraz daha onaylanması gerekiyor. O şekilde söyleyeyim. Bakın burada direncimiz var. Şimdi bunu alım için de en uygun yer bana kalırsa bakın stop edebilir. Burada çalışan elli beş lira, elli beş sıfır beş seviyemiz de var bizim. Burada en güzel avantaj arkadaşlar neresidir benim için? yetmiş bir elli beşin kırılımı. Hani ben buralarda bu şirketi alır mıyım? Bir testere piyasasında çok fazla kazançlar elde edilmez. Ayrıca çok e, bizim küçük yatırımcıya cazip gelen bir şirket de değil. Adamlar tahtayı sürse böyle koşa koşa gidip de aman yüzde on yaptı diye Vestel yüzde yedi, yüzde sekizlerde tutup da Vestel alacak yatırımcı sayısı gerçekten az. Bunun için de ne olacaktır? Tahta ağır hareket ediyor, ağır işlem görüyor. Bu durum içinde benim için almak için avantajlı tek nokta arkadaşlar, zaten desteği gelirse de çok alacağım bir hisse değildir benim. Ha, kırk yedi liralara gelirse zaten ucuzun ucuzu kalmış diyeceğim. Buralarda alım yapabilirim. Ancak yetmiş bir elli beşin kırılımından sonra alırsam ben bu şirketi daha güzel karlar elde edebilirim. Tabii yetmiş dokuz doksanda da ekstra bir direncimiz var. Peki Fibonacci seviyesi olarak çektiğimiz zaman bakın zaten üç aşağı beş yukarı bu seviyeler denk geliyor mu? Tabii ki de denk geliyor. Ya niye gelmesin? Dirençlerle Fibonacci seviyeleri zaten birbirleriyle orantılıdır. Buralara gelir arkadaşlar. Buraya geldiği zaman uzun vadeli yüz yirmi dört liraları görecek diyoruz. Şu an için alıma uygun mu peki? Bakalım. Buralar gerçekten çok uygunmuş. Bakın siyah bölgeye gelmiş. Tabii buralarda endeks de düşmüştü. Şu an için şu mavi bölgeye gelirse, yani aslına baktığınız zaman elli dokuz sıfır beşte elli iki yirmi arası benim alım için ucuz gördüğüm yerler. Eğer ki buralara gelirse gerçekten alıma uygundur deriz. Uzun vadeli bir hisse elimizde tutabiliriz. Ancak şuralarda, şuralarda almanın altmış üç seksen beş zaten kanal ortasında. Buralarda bu hisseyi almanın hiçbir anlamı yok. Ya yetmiş bir elli beşi kıracak ya da benim istediğim Fibonacci seviyesi olan elli dokuz sıfır beşte elli iki yirmi arasına gelecek ki ben bu hisseyi gönül rahatlığıyla alıp elimde tutabileyim.
Bu şekilde arkadaşlar iki tane güzel hisseyi de anlattık. Bu hisselere devam edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Ee, bol kazançlar dilerim. Ee, abone olup beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.